Arkadaşlar böyle bozma aldım.
Ne yapıyorsun Ayaz? Ne aldın?
Ozmo.
Evet arkadaşlar, Ayaz Ozmo almış hayvanlı kraker.
Evet.
Bakalım bunun içinden hangi hayvanlar çıkacak? Merak ediyor musun Ayaz?
Ediyorum. Hadi
Hadi bakalım. Başlayalım. Evet, bir tane paket çıktı. Aç bakalım şimdi, bakalım içinden hangi hayvanlar çıkacak. Açabiliyor musun?
açabiliyorum delik aç.
Ha.
Oh, hoşlanıyor. Bakın delik aç. Evet, hazırsanız bakalım.
Hadi Ayaz bakalım neler çıkacak.
Evet. Böyle bir kelebek.
Koy bakalım tepsine. Evet arkadaşlar, böyle bir kelebek çıktı. Bakalım şimdi ne çıkacak.
Böyle bir
Koy bakalım sen oraya. Heh.
zürafa, aslan.
Koy bakalım.
Aslan.
Aa, zürafa çıktı.
Aslan, aslan, yengeç.
Koy bakalım.
Yengeç.
<laughs> Evet bakalım. O ne Ayaz?
Yengeç.
Al elini. Evet, yengeç çıktı. Bakalım şimdi ne çıkacak?
Böyle bir tavşan.
Bakayım. Evet, tavşan çıktı.
Böyle bir tavşan yine.
Yine tavşan çıktı. İki tane tavşan oldu arkadaşlar.
Evet.
Bakın. İçinde neli Ayaz bunlar?
Çikolatalı.
Çikolatalı.
Deniz yıldızı.
Koy sen tepsiye, biz oradan bakalım. Evet, bu sefer ne çıkmış?
Deniz yıldızı. Deniz yıldızı.
Deniz yıldızı.
Bir tane köpek balığı.
Hii, koy bakalım Ayaz. Evet arkadaşlar bakın. Krakerden köpek balığı çıktı. Bakalım şimdi ne geliyor? O ne Ayaz?
Balık.
Tut bakalım bize bir görelim. Çevir. Evet, balık çıkmış. <laughs> Başka var mı?
Vardır.
Bakalım en sonda sayalım, tamam mı? Bu ne?
Bu ne? Goril.
Koy bakalım.
Tavşan gibidir.
Bu neymiş arkadaşlar?
Boğa, boğa.
Bakalım. Fil bu, fil.
Fil.
<laughs> Fil çıktı.
Fil. Gergedan değil.
O ne? Onu da koy.
Yine balık.
Bakalım. Al elini.
Yine balık.
Elini al. Bırak oraya. Evet, balık çıkmış.
Böyle bir kuş.
Evet, kuş çıktı. Kaldı mı başka?
Aldı. Böyle bir yine köpek balığı.
Koy bakalım. <laughs> Oo, Ayaz'ın bir sürü krakeri oldu ya. Köpek balığı çıktı.
Ay, bir şey daha çıktı.
Onu da koy oraya.
Yine köpek balığı.
Bir sürü köpek balığı çıktı arkadaşlar. 3 tane.
Bir tane karlı.
Kaldı mı başka?
Bir tane de kelebek yine.
Bakalım, koy oraya. Çevir. Evet bakalım. Kelebek çıktı arkadaşlar. Evet Ayaz, say bakalım kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Oo! <laughs> O zaman sana afiyet olsun.
15, 16.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. Bay bay.